Yaklaştığı sürece özellikle kadınlarda hemen bir kilo kaybetme isteği oluyor. Bizim de yoğun sezonlarımız oluyor ama tabii kilo kayıpları çok hızlı bir şekilde olduğunda çok hızlı bir şekilde geri alınıyor. O yüzden bizim önerilerimiz genelde 1-2 ay öncesinden bu sürece başlamak oluyor ama geç kalan danışanlarımız için de hızlandırılmış sağlıklı beslenme programlarını tabii ki yapıyoruz. Özellikle kadınlar için yaz sezonunda işte selülittir, çatlaktır gibi problemler çok oluyor. Bunlar için önerebileceğimiz şeyler bol lifli yiyecekler, bol sıvı tüketmeler, meyve sebzeden faydalanmalar ve protein ağırlıklı beslenme. Ama onun dışında da ne yapabilirsiniz? Beyaz ekmeği, pirinci bir süreliğine kesebilirsiniz hızlı kilo vermek istiyorsanız ama tamamen hayatınızdan çıkartın demiyorum. Daha dengeli, daha böyle fresh beslenmeye geçmeniz lazım. Çünkü mevsim değişikliklerinde aslında kilo vermek istesek de iştah seviyelerimizde daha yükselmeler görebiliyoruz, artmalar görebiliyoruz. O yüzden de bunlara dikkat etmemiz, bunları kontrol altına almamız gerekiyor. Bu tabii ki bireyde biten bir olay. Bol bol su içmek size bu konuda yardımcı olacaktır. Onun dışında obezite tabii ki dünyada olduğu gibi, Türkiye'de olduğu gibi bizim bölgemizde de çok yüksek ve obezitenin getirdiği hastalıklar da çok fazla görülmeye başlamakta. Özellikle deprem bölgesinde hem psikolojik olarak yeme ataklarına giriyor insanlar, hem de obezitenin getirdiği işte diyabet gibi, böbrek rahatsızlıkları, kalp rahatsızlıkları gibi hastalıklarla biz şu anda baş etmeye çalışıyoruz. Bizim yemeklerimiz aslında diyet programlarına çok uygun ama çok lezzetli olduğu için hepimiz porsiyonları kaçırıyoruz. Porsiyon dengelemesi yapmayı öğrendikten sonra çok güzel bir şekilde obezite sorununu da çözebileceğimizi düşünüyorum. Ama tabii ki bu bir süreç istiyor. Ama size tek bir önerim olacaksa eğer, hayatınızda mutlaka bizim yöremizde de bol bol yeşillik var. Yeşilliği hayatınıza katın. Mevsim meyvelerini yiyin ama porsiyonunu lütfen azaltın çünkü yaz meyveleri daha şekerli meyvelerdir. Yazın gelmesiyle birlikte hava sıcaklıkları arttığı için terlemeyle su ihtiyacınız artacaktır. Onun dışında da bol bol hareket etmeye çalışın. Kendiniz yapamıyorsanız da bir beslenme uzmanından destek almayı unutmayın.